Cigara var. Aşağı indi. Bak cebim burada ya. Aşağı indi. <laughs> Cebi atladı.
Atladım.
Ve ben böyleyim. Kafam
Ben direkt böyle oldu yani.
Sıfır tepki.
İçip mi gideceğiz?
İçmeden mi gidiyor?
Dur bekle. Bir hazırlanayım iyice tam. Ondan sonra içelim.
İ içip gidek anca şey yapar. Etkisi o zaman gelir. Tişört ama bol tişört yani.
Bir cebimde yok kapital. Ay oğlum dün obje olduk.
Götsek kendin soyundun.
Hayır hayır. Soyunmam bir şey değil. Soyunmadım ki oğlum. Atletleyim amına koyayım. Çok sıcakladım artık. Çıkartmam lazımdı. Soyunduk şöyle. Takılır gecelerde maymunluk yapar. Gözü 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 kara bebek. Çözüp durdum çözüp para demek. Hem övülmüşüm. Beni savunan bir tayfa var hani. Sana ne amına koyayım, yapmış gösterir, eğleniyor falan, takılma. Bazıları şey yazmış. Eee ne oldu? Ne bileyim. Yok işte.
Lan oğlum yapsaydın da sen de soyunsaydın köpek.
Eh, şey. E, neydi onun adı? Çok ergence değil mi ya konserde böyle soyunmak?
Bende yok. Bende yok, ben de çıkarttım sıcaktan.
Büyücü... Evet oğlum bunda da yoktu. Ama sadece bir şey, benim tek amacım paylaşmaktı. Bir tanesi de şey yazmış bir kıza. Biz görmey görmeyeceğiz diye ödün koptu değil mi ben? Sen ne anlatıyorsun ya?
Uzo Kürt değil, bir de e, Ezel sadece Kürtçe konuşabiliyor.
UFO lan Uzo değil. Uzo da iyi bu arada.
Tamam.
Uzo ne amına koyayım? Uzo alkol amına koyayım.
Uzo, Uzo, Uzo Alkoyan pardon.
UFO.
U F O işte şey.
UFO var.
Tamam işte Kürtçe bilmediği için ve Ezel sadece Kürtçe konuşabildiği için.
Uzi var. Hmm.
Evet ya sahneyi.
Ben Ezhel'i anlamadım dün ya.
Ezel işte Ezel Diyarbakır'dan Ankara'ya şey pardon işte şey Kürt, Türkçe öğrenmek için ve iş bulmak için yapmış.
Kanka Uzo Kölün diyemeyebilirdi ya.
Ondan sonra Türkçe öğrenemediği gibi Kürtçeyi de unutmuş.
Kölün ne haber?
O yüzden
İyiydi ama.
Ezel Ezel'in meniymiş.
Pre-workout. Almancılar tarafından, yani Almanya'da doğan kişiler tarafından çok yadırgandık böyle.
Türkiye Türkü müsünüz dediler. Türkiye Türküyüz dedik.
Acı.
Sonra döndük dedik ki en azından bizi Türkiye'de seviyorlar.
Ne oldu biliyor musun? Bak olaya bak. Oğlum Ezel konserindeyiz hani, anladın mı?
Küvet kartımı ver, susadım.
Küvet diye şarkısı var adamın. Küvet desek hmm, işte bacaklarından açsam, oradan gelsem işte ter, terin olsam falan böyle bir şarkı. Amına koyayım falan dedim birkaç kere. Bir tane kadın durdu şey dedi.
Bir on kere falan dedim bak.
Tamam dedim öyle kabul et şey yapmıyorum yani demedim
on beş olsun.
McDonald's'taki Furkan.
demiyorum. Ettim ama yok oğlum o kadar da
on beş kere dedim.
McDonald's'taki Furkan.
abartı değil kanka, herkes küfür ediyor. Ben bir tık sesim yüksek olduğu için ama. Neyse.
Ne bak?
Bir de kanka kaç saat beklemişiz, sıkıldık.
Dev gibi adamsın oğlum.
Sonra kadın durdu şey dedi.
Sesin çok yüksek olsun.
Ya ne çok amına koydun ya.
Yaptı öyle. Ben şey yaptım. Vallahi. <laughs> Vallahi. Ben biraz terbiyesiz bir insanım.
Ben nasıl bir insan oldum amına koyayım ya.
Biraz galiba terbiyesiz bir insanım ben ya. Ben yaptım.
Yok yok, ben nasıl bir insan oldum amına.
Ama bana ayıp ettiler ya.
Alt yazılı video var kardeşim.
Benim yerime özür dilediniz ya, ben özür dilemeyecektim. Ne özür dileyeceğim ki amına koyayım? Olsun oğlum da gerek yok.
Ayıp olur diye demedim. Zorbalamak için demedim. Zorbalamamak için.
Ne diyecektim ya?
Pre-workout'ımı ver. Ama mavi şişeyi Allah rızası için verir misin?
Öyle işte ya. Ben siktirin gidin amına koyayım sizin. Ya, amınıza koyarım. Aynen Alperen.
Aynen kanka, sporcuyuz. Arkada ekmek var ama.
<laughs> Ay. Pro workout içelim sonra let's go.
Dur dedi.
Bir basalım ya bakalım. Bugün deadlift P R.
Gelmeyebilir.
Bir iki yüz, iki yüz, iki yüz on. Bir gelecek ya. Hayır yok, gelecek bugün.
iki yüz onda ben belimi bırakırım, ben girmem.
Ben, hayır ben gireceğim oğlum, sen nasıl gireceksin zaten?
<laughs>
Sen yüz dene, <laughs> yüz elli dene maksimum.
yüz elli denerim bu arada.
Ah.
yüz elli gelebilir.
Ondan sonrasına, ondan sonra jima. Hocam. <coughs>
Acı dedikodu yapıyoruz.
Anlarsın ya. Dedikodu yapıyoruz şimdi, hadi kapattım. Şimdi yeni geldik spor salonuna. Bir ısınıp deadlift'e başlayacağız. Deadlift P R deneyeceğim. Bugün şey var, amonyak aldım yanıma. Amonyak tozu. Ee, amonyak koklayacağım. Sonrasında iki yüz. iki yüz, iki yüz P R, iki yüz deadlift P R büyük bir ihtimal. iki yüz on belki. Bakacağım duruma göre, enerjime, şeyime göre. Ee, formumda değilim çünkü. üç gündür falan spor yapmadım ama deneyeceğim. Polat da yüz elli falan dener büyük ihtimal. Bu eldiven de deneyeceğim şimdi, bakayım nasıl olacak. Bu şey değil de aslında straps olsa, straps olsa daha iyi de bu eldiven gay işi gibi bir tık.
yüz elli çıkmayabilir ya benden.
Dur bakalım, deneyeceğiz.
Kanka o benim yanlış alışverişlerden.
Değil mi? Şey sandın sen bunu.
Yanlış Amazon alışverişlerim.
Sen bunu şey sandın değil mi o şeyden?
Aynen. Ben onu Rup sandım bu.
Benziyor ama değilmiş işte hani.
Ama Amazon'da öyle tanıttılar bana onu.
Değil mi?
Rup olarak tanıttılar. Ben de direkt aldım.
Neyse, önemli değil. Şimdi ısınalım. Sonrasında deadlift P R. İstanbul, Berlin, Ankara, İstanbul.
Bas çıkarsın.
Çıkamıyorum. Deadlift'e gireceğiz. Şey yapmayalım, yorulmayalım.
Başaramadık abi. Yok kardeşim, neymiş? Mavi yirmilikleri takalım. Şu yirmilikleri çıkartalım.
Yoruldum oğlum bu. Bunu takar.
Money is money lan. yirmi is yirmi oğlum. Niye kendini yoruyorsun ki?
Takarken yoruldum.
Boş iş.
Anlarsın ya.
Rahat. Rahatta kal.
Rahat yapıyorum değil mi?
Poz alayım.
Ne pozu?
Biceps. Bir de kalça. Tam kalçayı görüyorlar zaten aynadan.
Evet.
Üf. <laughs> Üfü kesersin.
Böyle şort giyince kendimi çocuk gibi hissediyorum ya. Hala.
Belki içimizdeki çocuk ölmemiştir kankam.
Ah lan. Neyse çocuğuz ya biz.
Hadi bas bas.
Yarışmacımız Yaşar. Evet, hazırlanıyor. İyisin ha. Oy. Sen bu kadar yapabiliyor muydun lan?
Hayır.
Oy göte bak amına. Güzelsin. Elini dik. Kollarını kitle. Dinle beni oğlum.
Arkamdasın ya. <laughs> Bir tık tedirgin değilim. Hop.
İyisin. Yeter. Bu terlik ne oğlum?
Furkan bir tane yuvarlasana.
Dertlendim amına.
Kanka benim ne bekliyorsun benden? Ha, iki mi takıyorsun?
Ben ne ya?
Yerli
Elini şey aldın mı?
on santim bu arada.
Tamam getir.
on santim boşlukta alman lazım.
Ben, benim elim az kokladın kanka, ne ama? Benim burnuma direkt sıkmıştı ama.
Sonradan geliyor. Hacı yüz yirmi çok amına.
Kanka çok şey ya. O ne oğlum, böyle kaldırmak mı olur lan?
yüz yirmi çok bana.
Tamam biraz dinle.
Ben hayatımda yüz yirmi kaldırmadım ki.
Derin yaşmış.
Sor muyum ben amına?
Al onu şuraya tak.
Dur lan başım döndü. Bu amonyaktan. Boşluk bırak. Ölürsün. Şuradan kokla. Ölecek amına koyayım. İyi misin?
Yok ya.
Ye- yemez oğlum.
Gelmedi.
Yok kanka.
Sal sal. Beli bırakırsın. Beli bırakırsın. Yemedi be gülüm.
Çok çekmişim.
Furkan'ım. Kulaklık var, duymuyor ki keko.
Bas amına koyayım.
Eğer kendine inanırsan kaldıramayacağın her şey yok. Her şey yok.
Amonyak çok çektim ya. <laughs> Bas.
Oğlum amonyak öldürür bak, dikkat et. Gider, ciğerlerin gider.
Ağlıyorum amına.
Bir de bağırmadan yapıyorsun ya, çok iyi.
Bak yine acıyor sol yanım. Kader bize niye gülmedi?
Şş, bağırmadan yapıyorsun ya, çok iyi. Minnete de
Kendine gel. Makinesi var.
İyisin iyi. Basıyorsun. Şunlar hep yirmi. Doğru muyum? Evet. iki, dört, altı, sekiz. Kafi. Bir daha. On var. On var. Bir daha, bir daha. Yaparsın. Yaparsın.
Neyi?
Bir daha.
Yaptım oğlum yeter.
Zaten kafi dedikten sonra bir daha yaptın ama neyse.
Çok ses çıkartıyor mu?
Sadece dumbbell'ın yere şey dumbbell diyorum. Ağırlığın yere düşmesi var. Sen üç gündür spor yapmıyorsun ama ben beş altı gündür yapmıyorum yani adam gibi. Girme ona. Ha ona o mu? Okey. Sen var ya gorilsin goril.
yüz kilo basarsın. Hadi. Bas.
Öyle tutma oğlum barı, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Sakatlayacak abi. İyisin ama iyisin. Yeter yeter. Yeter.
Hı?
İyiydi. Ver bakayım pozunu şuraya bakarak. Baki baki.
Ha onu mu?
E, ayakları öyle değil de. İyi. İyisin. Sensin.
Fena değilim. İyi değilim ama fena da sayılmam.
Şuna bak oğlum. Şuna bak oğlum. Ayı gibiyiz ha. Aygırız amına koyayım. Beyler. Yakışıklı.
Ben de çok yağlıyım ya.
Yakışıklı adamlarız.
Baksana oğlum.
Aya ağzımızda laf yapıyor. Yanıyorlar oğlum.
Ağzım laf yapmıyor ki.
<laughs> Yapmıyoruz yapmıyor oğlum.
Ya.
Nice. Bu sırt ne lan? Let's go let's go dönme. Tamam yeter. Yarrak gibi çekiyorum ya.
Süle.
Bas.
Osman Gültekin sen misin?
Ay. Let's go oğlum. Bas oğlum. Doğru tutuşu göstereceğim.
Kardeşim iki tutuş farklı yere vuruyor ama.
Hayır hayır. Bu koluna, kolundaki şeyi kesiyor. Daha farklı şey yapabilirsin. Daha iyi. Sırt için daha iyi.
Ha, göster bakayım.
Bak. Sen böyleydin mesela.
Evet.
Bu olması lazım.
Mantıklı.
Kolun bir tık daha içeride.
Ama kanka uzun zamandır spor yapmadığım için zorluyorum bir yerde de.
Aldın. Hop. Yok yok kötü değil. Ama doğrusu daha bu daha doğru.
Ama hissediyorum.
Bunu aldın.
Az hissediyorum. <laughs>
Kaldırdın. Hop. Hop. <laughs> Daha iyi.
Ayaklarım yere değmiyor.
Bak.
İyisin.
Hafif bak. Ama dur.
Bir sakin olsana kardeş.
Kesin kesildi şuraya.
Arkalarını. Sen de geç.
Bas.
Oy tek elle.
Yok.
Onu yapma sen, düşürme. Daha şöyle arkaya doğru sırtını hisset. Kafanı çok sallama.
Devam devam. Lan ağırlığa kafa attım. Diyorum ya son Karadeniz problemi.
Gel gel poz verelim. Bak. Gel. Şöyle dur. Bak benim gibi ayaklarını çık.
Kafidir.
Kardeş, acı çekmek istemeseydik burnu kanadı. Tenis yapardık.
Okçuluktan devam ederdim kardeşim.
O siktir. O siktir. Let's go hadi devam. Daha yeni. Şuraya kapat amına koyayım.
Gel.
Diyor sol yanım. Çekiyor mu şu an?
Ha, başladım.
Kader niye bize gülmedi? Denedim olmadı.
Bastan vururuk. Amınız. Devam devam.
Makamaya
Böyle oldu gibi. Kafamı vurmazsam. Ötekini de ver.
Beyler kas olmak zorundayız amına koyayım.
Neyse vurmayacağım.
Aa.
Bir sonraki tur. Göz.
Ve göğüs yapıp siktir gidelim. Bacak yapmayak.
Omuz. Hayır ya, bacaksız olmaz.
Bacak. Ben bacak yapmak istemiyorum ama bacak şey yapabiliriz.
Ben, ben istiyorum.
Bir hareket falan yapabiliriz.
İki hareket yaparız.
Tamam.
Kal.
Canlar, şimdi normalde sırt bacak günü. Sırt bacak yapıp bitirecektik. Sonra dedik ki sırt yaptık böyle. Sırt hani video çektiğimiz için tam tam verimli olmadı, o ayrı konu. İşte bakalım, video çektik bayağı. Ama dedik ki zaten birkaç gündür yapmıyoruz. Konsere monsere gittik. Ezhel konseri. Sosyal medyadan beni takip ediyorsunuz biliyorsunuz ya. İyiydi. <laughs> Şimdi e, dedik ki o zaman full body tarzı. Tam değil ama bir göğüs, omuz, Hafif ya, hepsinden biraz biraz böyle karışık bir şey olacak. Hani videoda şey demeyin. Hani bir anda göğüse geçtim, ona geçtim, ona geçtim.
Hacı.
Bas.
Reisim bu benim isteğimdi. Çünkü why not?
Tamam, devam. Bir, bir göğüs pump'ı yapar, güzel bir pozlama falan. Sonra videoyu bitiririz. Let's go. Hadi. Amonyak getir de.
Bremenli kızlar ekle.
Bremenli kızlar. Bolatan yazgı. Amonyak getir. Bunda da P R deneyeyim mi? Gerçi yoruldum ama denerim belki.
Deneme.
yüz yirmi yapıyorum senden, getir.
Hacı keyfine yapalım bak.
Yok, keyfini yapacağız, getir zaten. Amonyak getirsene amına koyayım.
Abi amonyak.
Recep İvedik style amına.
Anladın mı dediğimi?
Hiçbir şey duymadım ki.
Biliyorum müzik çalıyormuş. Tripodluya müzik koya koymazsın, bunlara müzik koyarsın.
yüz otuz dener miyim?
yüz otuz beş otuz altı deneyebilirsin ya.
Abartma da amına koyayım. yüz yirmi beş okey.
Oğlum ben varım arkanda manyak.
üç iki kalır. yüz otuz bir. Tutma. Çekil.
Tokatlayacağım seni, bekle.
Bitla sosa.
Ben tokatlayacağım seni, hiç merak etme.
Yok sen doyma. Gözlük gözlük yamulur. Bitla sosa.
Bütün ayarları siktik ya.
Geç arkama, dokunma ama. Belki kaldırdıktan sonra bırak.
Oğlum bana bile geldi koku. Öleceksin öleceksin. Amonyak oğlum o. Zehir. Gözlüğü alayım mı?
Beraber kaldıralım, beraber kaldıralım. Gözüm alma. üç, iki, bir. Dur lan, tutmadım. Hop. Bırak, bırak, bırak.
Bir daha, bir daha.
Yok al. Bir tane çıktı.
İyi değil. Hadi hadi.
Bitch la sosa. We don't know. Fuck you, we don't know. Bas.
Bir daha. Şapırt etti. Ve o hissetmedi muhtemelen.
Maşallah. Valla en önemliyim. No Nut November ama öyle bir yani şu an çok zor durumda. <laughs> Şu an bu N N için çok zor bir pozisyon video. Anlarsın ya. Dur bak. Karpuz, Medine karpuzu amına. Sert ha. Bu da çok...
Zorladın değil mi?
Yo, yaptım işte bir tane.
Yaptın da. Kulaklık takayım mı?
Gerek yok. Ah. Oy. Aslanım. Hadi.
Hadi hadi. Of.
Hemen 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 hemen. Emirhan da göstersene.
Helal lan amına koyduğumun.
<laughs>
Online arkadaşlar, online ders alıyorum şu anda.
Ya bir bokum yediği yok, araba sürüyor geri zekalı.
Ders için D M.
Evet, benim P T P T hocam.
Bakalım. <laughs> Videoyu bir aydır editliyorum. Edit yeni bitti. Ee, kapanış yapmayı unutmuşuz. Bir de çok garip olmuş videoda. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu kadar oldu. yirmi beş dakika falan. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Instagram'dan falan takip etmeyi unutmayın. Bye bye amigos.